Arkadaşlar soru cevabı inince
Harika, ne güzel. İlk yolculuğumuzu sizinle yapacağız. Harika.
Geliyor. Önder Bey'i buraya mı alacaksın? İrfan Bey'i alacağız.
Ee, az önce de ifade ettiğim gibi e, bu otobüsümüz bir saat kırk beş dakikada şarj olabilen ve e, iki yüz elli kilometre yol yapabilen bir performansa sahip. Arkadaşlarım e, uzun zamandır bu sürece dair emek veriyorlar. Tabii bu işler bir e, araştırma, geliştirme meselesi. Bir anda kolay çıkmıyor. E, çünkü performanslar denetleniyor. Birçok aşaması var. Bugün gelinen noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altında e, İ E T T ve İSPAK başta olmak üzere bir takım paydaşlarımızla birlikte e, ciddi bir adım attık. Kendi otobüslerimizi dönüştürme hususunda bugün artık dünya e, her konuda aslında bir e, dönüşüm sürecini yaşamak arzusunda. Yani nedir bu? Hemen alalım, tüketelim, çöp yapalım değil. E, mümkün olduğu kadar kaynakları az tüketen e, ve doğal kaynakları koruyan bir bakış açısıyla ormanların azalmadığı, e, doğanın tahrip edilmediği bir anlayışla e, düzen kurma çabası içerisindeyiz. Bu çevreci anlayışla bu ortaya konan performans çok kıymetli. E, zira e, karbon salınımı konusunda iddialı bir e, şehiriz. Kadın kaptan olunca böyle e, performansı <laughs> yüksek gördüğünüz gibi. Kaptanımız kadın. E, ilk defa İ E T T'de e, kadın kaptanlarımız var bizim. Uzun zamandır çalışıyoruz.
Sayısı yüz kırk dörde ulaştı başkanım.
yüz kırk dörde ulaştı, harika. Genel müdürümüz sağ olsun. E, kadınların her konuda çok e, üstün olduklarını, yöneticilikten eme-, emeğe varıncaya kadar her sahada üstün olduğunu bu otobüste de etkili bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ee, umuyorum bu kadın övgüsünü yaptığım kısmı anlatırsınız, akşam gösterirsiniz. Aksi takdirde birazdan savurabilir sizi bir daha. Ee, bu otobüsümüzün e, performansını arttıracağız. Ee, on otobüs hızlıca devreye alınacak beş ay içerisinde. Ama amacımız bunu bir seri üretimle İstanbul'un hayatına daimi bir biçimde katmak. beş yüz bin euro civarında piyasa değeri olan e, sıfır araçları biz bu şekilde iki yüz elli bin euroya filomuza katabiliyor olacağız.
Sıfırı beş yüz bin euro, evet.
Bu da büyük bir kaynak tasarrufu.
Ve beş yılda kendini amorti ediyor başkanım.
E, çok güzel. beş yılda kendini amorti etmesi de ayrı bir güzellik.
E, yine beş yıl garantili pilleri, bataryalar olacak. Bu bataryaların afet anlarında da kullanabilir olması, özellikle Allah korusun bir deprem veya bir afet anında ihtiyaç duyulması halinde farklı hizmetlere de e, katkı sunabilecek bir boyutu söz konusu olacak. E, aracımız İstanbul'umuza hayırlı olsun. Özellikle Fatih ilçemizde, Tarihi Yarımada'da, ki bunu çok önemsiyoruz vekilim, biz e, Tarihi Yarımada'yı tamamen elektrikli araçlarla hizmet edilen e, bir bölge haline getirme arzusundayız. Bu konuda bakanlıkla da e, çalışıyoruz, konuşuyoruz. E, bu anlamda kurumların birbirleriyle işbirliği hususunda atılan e, bu güzel adımları da ayrıca önemsiyorum. E, bakanlıklara ulaştırma olsun, şehircilik olsun, maliye olsun, atılan ilk olumlu adımlar adına hem kıymetli bakanlara hem de bakanlıklar bünyesindeki kurum kuruluşlara buradan teşekkürü de bir borç biliyorum. Umuyorum el birliğiyle hem şehirlerimize hem ülkemize en faydalı ürünleri, en faydalı yaratıcı fikirleri hep birlikte katarız. Otobüsümüz hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, günün sonunda bir adaylık tartışması var malum, hala gündemde. Siz yoldayım demiştiniz. Ee, yaklaşık üç hafta önce, bir ay olacak. Ee, dolayısıyla genel merkezden de bir yanıt, bir tepki bekleniyordu. Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu elbette adayımız dedi. Üzerine neler ekleyeceksiniz? Bu açıklamayla birlikte resmen artık yerel seçim startı başlamış olur mu İstanbul'da?
Ee, tersten başlayayım. Bizim yerel seçim e, çalışmamız hiç bitmedi. Bugün de bir yerel çalışmanın, aslında seçim çalışmanın içerisindeyiz. Her açılışımız, her hizmetimiz e, bir seçim bittiği an itibariyle başlar. Bir sonraki e, seçime kadar o yerel seçim çalışması devam ediyor. Hiç hız kesmedik. E, seçim gününe kadar da hız kesmeyeceğiz. E, elbette e, ben e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bir evladı olarak e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yolculuğunda yola çıkıyorum. Bu yolculukta varım e, diye demekle e, fikrimi, niyetimi açıklamıştım. E, ben tabii bu söylediğim kelimeden daha fazlasını kuramam. Partimizin, tüzüğümüzün gerekleri var. E, bu yolculuğuma e, tabii ki Sayın Genel Başkanımızın e, bir e, destek vermesi ve e, adayımızdır demesi sevindiricidir. Benim için değerli bir e, kanaattir, değerli bir tariftir. Bundan sonrası tabii ki partimizin e, kurullarının alacağı E, netleşecek, e, kararların verileceği e, makamlardır. Bunların başında e, Genel Başkanımızın bu kanaatinden sonra parti meclisi gelir. E, o kararlar da alındıktan sonra hani tamamen resmiyete kavuşur ve e, var olan yolculuğumuz resmiyetiyle emin adımlarla bir yolculuğa dönüşür. E, hayırlısı olsun. E, zaten dediğim gibi ilk seçimden itibaren hiç gaz kesmeden e, bu yerel mücadeleyi sürdürüyoruz.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul programlarından e, haberdar edilmediğiniz, davet edilmediğiniz söylenmişti. Hatta sizin bu konuyla ilgili Kılıçdaroğlu'nu aradığınız ve nedenini sorduğunuz söyleniyor. Böyle bir telefon görüşmesi gerçekleşti mi ve İstanbul programlarına davet edilmediniz mi?
Yani bu sorunun e, muhatabı değilim hani e, ve hani bu konuşmaların e, daha önce bir gazeteye vermiş olduğum beyanın dışında ilave bir beyanım bugün olmayacak.
Genel Başkan'la görüştünüz mü efendim telefonda konu ilişkin?
Tabii görüşüyorum. Yani görüşüyorum, her zaman görüşüyorum. Hangi konuda hangi konuda kafamda bir e, soru işareti var ise ya da e, öğrenmesini istediğim bir husus var ise e, Sayın e, Genel Başkanımızla yirmi sekiz Mayıs itibariyle yirmi dokuz Mayıs'tan beri bugüne kadar her konuda ama yüz yüze ama telefonla bazen yazışarak diyaloğumu hiç kesmedim.
Adaylık açık.
Peki Sayın Başkan, yola çıkıyorum açıklamanızın öncesinde veya sonrasında İYİ Parti lideri Sayın Akşener'le bir görüşmeniz oldu mu?
E, Sayın Akşener'le biz seçimden sonra e, farklı konularda birkaç kez görüştük, telefonla görüştük. E, ama bu süreçlerle ilgili bir istişaremiz ya da bir diyalogumuz e, başlamadı. E, bunun olması için önce bizim e, siyasi olarak kendi içimizdeki süreçlerin olgunlaşması e, değerlidir. E, tabii ki e, kendileriyle de sohbet etmek, diyalog kurmak daha önce olduğu gibi isterim.
İttifaka dair kapıyı kapatmış gibi görünüyor Sayın Akşener ama bunun üzerine bir e, görüşme mümkün müdür önümüzdeki süreçte ve ittifaka dair fikirlerinizde herhangi bir değişim var mı? Akşener'in açıklamaları sonrası.
Ee, Sayın Akşener'in e, ben e, açıklamalarını ilgiyle takip ediyorum, özenle izliyorum ve dinliyorum. E, ben e, Türkiye'nin, e, ülkemizin geleceğine dair, hele hele İstanbul'un geleceğine dair ki İstanbul sadece bir yerel seçim değildir. Bunu herkes biliyor. E, bu manada e, diyalogların kapalı olmayacağını düşünüyorum. E, Ben az önce sizin ifade ettiğiniz gibi e, kapıları, kapıları kapattı düşüncenize de katılmıyorum.